Merhaba arkadaşlar. Kaspersky Security Center üzerinde ilke nasıl oluşturulur ve device control nasıl yapılır, USB nasıl engelleriz, bundan bahsedeceğim. Öncelikle ilke oluşturmadıysanız daha önceden bir ilke oluşturuyoruz. Buraya ilkem diyelim kısaca. Next diyoruz. Burada MR2 paketini seçiyoruz. İstersek ayarları önceki uygulama sürümünden alabiliriz. Yani buradaki istersek daha önceki ilkelerimizi de alabiliriz. Ama gerek duymuyoruz. Next diyoruz. Burada <clears throat> ayarlarımızı seçiyoruz. Device control yapacağız biz. Next diyelim. Bunlara ihtiyacımız var. Yine izin verilenler. <coughs> Kabul ediyoruz.
Kumaş duruyor.
Next.
Ne örneği bu? Ama niye şalvar?
Next diyelim. Buraya policy'mizi devre dışı bırakmak veya açmak için bir kullanıcı adı, şifre. Şu an etkin olmayan ilke olarak yapalım. Çünkü mevcutta bir ilkem var.
Beyaz ayağı.
Evet, ilke oluşturma bu kadar. Şimdi daha önceden oluşturmuş olduğum ilkemin üzerine geliyorum. <clears throat> Device Control. Şu anda benim USB'm engelli. USB takınca
Hepsi.
hata aldığımı göreceksiniz.
Şey,
Evet.
şey de
Gördüğünüz gibi engelledi. Şimdi buna izin verelim.
şey saten.
Trust kısmına geliyoruz. Add diyoruz. Device My ID. Buradan Remove Dev. Refresh. Burada ben SanDisk Cruise kullanıyorum.
Bu da satin
Onu bulalım.
Ki aynı şurada gösterdiği şekilde yerleştirmesi olacak muhtemelen.
Evet. Muhtemelen şu olması gerekiyor.
Beyaz geçiyor, diğeri saten istiyormuş. Bu sadece şey için, kalite için.
Dilerseniz de antivirüsünüzün üzerinden <clears throat> bunu da görebilirsiniz.
Falan tek düz
Evet, baktığımız zaman 850. Bakıyoruz. 740. Bu değil demek ki.
Yani şunlar şöyle komple devam edecek.
Demek ki bu. Şuna gerek yok, şu.
Bunun gibi olacak şu arası.
İzin veriyoruz. Uygula diyoruz.
Zaten aynı şu şunun gibi olacak.
<coughs> Tamam diyoruz.
Saten.
Mevcut ilkeyi gönderiyoruz.
Yani dolayısıyla şu aradaki şu olacak. Şu aralar buna benzeyecek herhalde böyle çünkü Sürekli
Orası sinirlendim ya.
Şimdi çıkarıp tekrar takıyoruz.
Bunlar bayağı da Sıkıntı kaldırmaz ki bu kadar arabayı. Taşımak zor. Ben balık
Şu anda henüz etkin değil.
Sihirli yani. Açmıyor.
Tekrar etkin ilke.
Zaten bu şarmlı bir şey vermiş baksanıza.
Biraz bekliyoruz. Şimdi bilgisayarımızı açalım.
Ama bak şey ikili ya.
Burada
Bak
sürücümüzü takıyoruz.
bu olmaz.
Size yanlış olmuş olamaz.
Cihazımızı taktık. Evet. Erişebiliyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.